Herkese merhaba arkadaşlar, ben Duru. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız peki? Şimdi size söyleyeyim arkadaşlar. Ne yapacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Birinci olarak size ilk malzemeleri söyleyeyim. Ayrıca bu bir balerin eteği olabilir. Bir balerin yapabiliriz ondan. Bir şemsiye yapabiliriz bundan. Bir şemsiyeyi tutan bir kız yapabiliriz veya. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimiz bir A dört kağıdı. Keskin olmadığını düşündüğümüz bir makas olabilir. Bir kalem. Bir de pirit olacak. Bu kadar bir malzemeyle çok güzel resimler çıkartabilirsiniz arkadaşlar. O sizin yaratıcılığına bağlı. Yaratıcılığınıza bağlı. İlk olarak gördüğünüz gibi kağıdımız var. Kağıdımızı bir cetvel yardımıyla veya normal elimize katlayarak normal bir ölçüye getirip bunu böyle kesiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A dört kağıdımız. Bunu böyle ortadan kestik. Sonrasında arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen bunu size söyleyeyim. Bu A dört kağıdını kestikten sonra bu A dört kağıdının bir yarısını böyle böyle katlıyoruz. Nasıl nasıl katlıyoruz? Hemen size onu da göstereyim arkadaşlar. Böyle böyle olana kadar katlıyoruz. Bir böyle katlıyoruz. Bakın bir böyle katlıyoruz arkadaşlar. Bir böyle düz katlıyoruz. Bir böyle yan çevirip katlıyoruz. Yani tam şöyle olacak. Bakın gördünüz mü? Bir açık normal bir kağıt olduğunu düşünün. Bir böyle aşağı doğru katladık. Sonra bir de şöyle arkaya doğru katladık. Yani bildiğiniz yelpaze yap yapmak gibi bir şey. Bakın şöyle göstereyim size tekrardan. Böyle öne doğru. Böyle öne doğru. Çok da kolay bir yapılışı var. Bence yaparsınız diye düşünüyorum. Tamam, bunu yaptınız. Sonrasında ne yapacaksınız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi zaten bu böyle olmuştu değil mi? Bakın ben size nasıl yapacağınızı göstereyim bir şurada. Şöyle hemen şurada olsun. Bakın gördünüz mü? Böyle yap. Bunu aldınız. Şöyle yaptınız. Bunu böyle. Böyle bir şarkı aracı gibi yaptınız. Bunu tam ortasından değil de yani birbirine eşit olacak şekilde yaptınız. Tamam böyle. Piritte ortasına bunu yapıştırıyoruz. Hemen yapıştıralım. Yapıştırdığımızı düşünelim. Yapıştırdığımızda aynı şöyle bir şekil alacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle bir şekil alacak. Sonrasında biz bu en son kestiğimiz A dört kağıdı var ya. O A dört kağıdına bunu yapıştıracağız. Yani şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın böyle olacak. Aynı böyle. Sonrasında bu bizim yaratıcılığıma kalmış. Yaratıcılığınıza kalmış arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Mesela benim yapmak istediğim, istemiş olduğum bir resim. Mesela bakın. Böyle bir resim. Siz de böyle güzel resimler çıkartabilirsiniz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.